Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survivor'da Killer oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Katil seçiliyor. Daha katil seçilmiyor. Evet, 4 saniye. Evet, 0. 24. 34. Neyse. Ya ben çıkmadım. Ne? İki kere çıktı. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce de çıkmıştı bu. Sivas'te. Sonra bir kere daha çıktı. Keşke ben olsaydım. Katil nerede? Katil nerede acaba? Ölmek istemiyorum ama. Herhalde oyuna para mı yatırmış bu katil olan? Arkadaşlar, ölmek istemiyorum. Şuraya saklanayım. Şu alttan kim öldü kim kaldı onu izleyeyim. Bir kişi help me diyor. Heh. Kurtardılar o kişiyi. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce bir levellik tepe, sonra 3 levele düştü. Yani 3 levele çıktı işte. 3 levele düştü mü? Geliyor vallahi arkadaşlar. Gelmiyormuş. Geliyor, geliyor. Geliyor. Oh, arkadaşlar. Katil nerede? Katil. Of, yok ya. Katil yok. Yanımdan birisi geçti. O katil değil zaten. O katil olsaydı olmazdı. Ay, katil geliyor herhalde. Bir kişi öldü. Dol 4590. West Paid dedi.
Şu öldü. Diğerleri ölmedi. Şu. Dol 4590. 2 saniye. 2 dakika kaldı işte. 2 saniye değil de. 2 kişi ölmüş. Kim öldü? Anlaket mi? Anlaket, evet. <laughs> Nereden tahmin ettim ama doğru çıktı. Daha 2 kişi öldürdü katil. <laughs> Ya ben çok kolay bir yerdeydim. Katil beni bulamadı ya. İnşallah bulamaz. Ya da bilmiyorum, belki bulabilir. Oh, şapkama bakın arkadaşlar. <gasps> Geliyor, geliyor. Oh, görmedi. Önünde kocaman varil vardı, onu bile görmedi. İçinde ben varım. Oh, gitti. Gelmesin inşallah, gelmesin. Of. Arkadaşlar ya. Gözüküyorum ya. Hı. Şimdi gözükmüyorum değil mi? Çantam gözüküyor. Kimseyi kurtarmayacağım. Onun yüzlerinden ben ölüyorum. Ben. Hello. Ölmeyeyim. Evet arkadaşlar. Katil gelmiyor. Katil birini mi kesiyor? İnşallah ölmeyeyim. Yes. <laughs> Kazandım. Yani herkes kazandı. Bazıları kazandı. 2 kişi de kaybetti herhalde. Evet. O altına bakın arkadaşlar. Altın kılıç. Evet arkadaşlar. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.